Merhabalar. Geçen hafta biz hiç çekim yapamadık. O yüzden bu hafta gerçekten çok büyük bir özlemle bu çekimi yapıyorum şu anda. Ve geçen hafta çekimi de yapamamamız aslında belki iyi oldu. Çünkü yani geçen hafta benim için böyle biraz zor bir hafta oldu. Size şimdi bu videoda bu bir hafta neler yaşadım ondan bahsedeceğim. Haftalık vlog mu vlog mu bu ya?
Vlog.
Vlog değil mi?
Evet.
Haftalık vlog gibi düşünebilirsiniz bunu. Ama elimde bir kamerayla geçen haftamı çekmiş olsaydım yani izlerken gerçekten siz de depresyonlara <laughs> girebilirdiniz. Çünkü gerçekten hani hiçbir şey yapmadım. Çünkü hiçbir şey yapmak istemedim. Yani böyle uyanıyorum sabah, yataktan kalkmak istemiyorum. Böyle bir o tarafa bir bu tarafa böyle yuvarlanıyorum yatakta saatlerce. Ondan sonra kalkıyorum böyle ne yapacağım ya bugün falan. Canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Böyle mutfaktaki bir bardağı oradan alıp öbür tarafa koymak bile içimden gelmiyor. Yani o derece bir motivasyon düşüklüğü. Tabii işte dedim ya, çekimimiz de yoktu geçen hafta. Hani böyle beni motive olmaya zorlayacak, böyle bana enerji verecek, beni heyecanlandıracak bir şey de yoktu o yüzden. Yaptığım diğer işle ilgili de böyle işler çok durgundu. Hani bilgisayar başına geçip çalışmamı da gerektirecek hiçbir şey yoktu. Yani şartlar böyle beni son derece hani koltuğa yığıl, bütün gününü öyle geçir moduna sokmaya çok elverişliydi yani. Neyse efendim, ben de bütün bir haftamı böyle geçirdim. Ama yani modumda böyle bir düşüklük olunca, tabii geçmişte de depresyon tecrübelerim <laughs> olduğu için bu dedim depresyon belirtisi. İyi de dedim yani ben durduk yerde niye depresyona girdim ki şimdi? Yani hani canımı sıkan hiçbir şey olmadı. Böyle beni üzen, moralimi bozan hiçbir şey yoktu. Böyle bir haftayı böyle bir bocalama içerisinde geçirdim. Derken beni liseden bir arkadaşım aradı. Gerçekten çok enteresan. Hani lisedeki en yakın arkadaşım. Ama hani artık hani böyle sürekli bir konuşma halinde değiliz. O aradı beni, Pınar. Ben dedim ki Allah Allah ya, Pınar arıyor beni falan. Neyse açtım, böyle konuştuk işte. Böyle kakara kikiri geyik, hani bilirsiniz o lisedeki en yakın arkadaşlarla hani hiç konuşmasanız bile sonraki ilk konuşmanızda sanki hiçbir şey değişmemiş gibi olursunuz ya, aynen öyleydi bizim de işte. Neyse konuşuyoruz ediyoruz falan filan. Ondan sonra dedim ki ya bu hafta benim için dedim çok zor geçiyor. Ben böyle bir moddayım yani, depresyona mı girdim anlamadım ama depresyona girmem için de hiçbir sebep yok. Ne oldu ki falan dedim. Pınar bana dedi ki ya deli misin? Hani İdil, farkında mısın? Biz bir seneye aşkın bir süredir hiç alışık olmadığımız ve anormal bir süreçten geçiyoruz. Yani kendini böyle hissetmen çok normal falan dedi. Aa dedim, hakikaten ya biz dedim gerçekten normal şartlarda yaşamıyoruz yani çok uzun bir süredir aslına bakarsan. Ama bu karantina durumunu o kadar kanıksamışız ki artık.
Yani sanki hani hayat çok normal de biz durduk yere bir şeylere canımızı sıkıyormuşuz gibi hissediyoruz ama aslında öyle değil. Yani farkında mısınız? Biz bir seneyi aşkın bir süredir anormal ve hiç alışmadığımız bir süreçten geçiyoruz. Her gün kalkıp yapmaya alıştığımız şeyleri yapamıyoruz, rutinimiz bozuldu, işte önümüzü göremiyoruz. Bir de sadece karantina değil ki anasını satayım ya. Yani hayat pahalılığı, işte ekonomideki sürekli kötüye gidiş, aşı olalım mı olmayalım mı, aşı işe yarıyor mu yaramıyor mu, ne oldu, Covid bitecek mi bitmeyecek mi, işte kapanıyor muyuz açılıyor muyuz, yoksa tekrar tamamen kapanmamız mı lazım falan filan. Yani böyle çok belirsizliklerle dolu bir dönem ve belirsizlikler bizim psikolojimizi ciddi anlamda olumsuz etkileyen şeyler. Çünkü nedir? Hani hayatımızı bir nebze kontrolün elimizde olduğunu hissetmeyi isteriz. Bir şeyleri kontrol edebiliyor olduğumuzu hissetmek bize bir rahatlık ve bir huzur hissi veriyor. Ama şu anda bu koşullarda gerçekten çok uzun bir süredir ben çoğumuzun bunu hissedebildiğini zannetmiyorum. Ve bu da bizi ciddi anlamda olumsuz etkileyen bir durum. Neyse işte ben arkadaşım Pınar'la konuşunca yine bir aydınlanma yaşadım. <laughs> Ondan sonra aha dedim hakikaten ya doğru. Ve sırf bu teşhisi koyabilmiş olmak bile bana çok iyi geldi. Ha dedim ki yani iyi dedim, ben durduk yerde depresyona falan girmiş değilim demek ki ben her ne kadar buna alıştık böyle yuvarlanıp gidiyoruz desek de bir kümülatif etkisi oluyor muhakkak üzerimizde ve ben herhalde şu anda bunu atıyorum üzerimden diye düşündüm. Ve tabii ki de bununla ilgili biraz araştırma yaptım. Ve araştırma yapınca da şunu gördüm ki karantina yorgunluğu denen bir şey var. Hani siz hiç bunu duymuş muydunuz bilmiyorum ama böyle bir şey var. Karantina yorgunluğu nedir? Çok uzun zamandır alıştığımız hayatı sürdüremiyor olmamız ve bu izole ve öngörülemez hayattan tamamen yorulmuş olma hali, bir bezginlik durumu yani. Ve bunun belirtileri de depresyon belirtileriyle çok benziyor birbirine. İşte nedir bunun belirtileri? Uyku düzeninde bozukluk. Yani ya işte uyuyamama, çok geç uyuma ya da işte sabahları bir türlü uyanamama, yataktan kalkmak istememe hali. İşte fiziksel yorgunluk hissetme, endişe ve kaygı durumu, motivasyon eksikliği ve umutsuzluk. O yüzden eğer siz de bu aralar bu tip şeyler hissediyorsanız sakın kendinizi depresyona mı giriyorum, ben depresyonda mıyım gibi düşünmeyin. Artık hayatımızda karantina yorgunluğu denen yeni bir durum söz konusu. Peki biz bu karantina yorgunluğuyla nasıl baş edebiliriz? Bununla baş etmek için temiz hava alabilmek çok önemli. Yani evet tamam, mümkün olduğu kadar evde oturmaya çalışıyoruz ama yine de çıkıp bir yürüyüş yapıp şöyle bir güneşi tenimizde hissetmek, o temiz havayı içimize çekmek bize çok iyi gelebilir. Onun dışında Sağlıklı beslenme ve bol su içmek de faydalı diyorlar. Çünkü you are what you eat, yani aslında sen yediğin şeysin diyorlar ya. Bu dönemde bu biraz daha önem kazanıyor. Ben çok sağlıklı beslenebilen bir insan değilim ama bunu gıda takviyeleriyle kompanse etmeye çalışıyorum. Yani mesela işte omega 3 çok uzun zamandır aksatıyordum, içmiyordum. Şimdi içmeye başladım. İşte antioksidanlar alıyorum o toksinleri vücudumdan atabilmek için. İşte omega 3 serotonin salgılamanızı artırıyor vesaire, bu gibi etkileri var. Yani gıda takviyesi almayı da düşünebilirsiniz. Bu tip dönemlerde negatif düşünmeye de çok meyilli oluyoruz. O yüzden pozitif düşünmemizi sağlayacak işte ne bileyim kitaplar okumak, videolar izlemek, podcastler dinlemek. Hani mümkün olduğu kadar böyle bize negatif düşünce veren, negatif düşünmemize yol açan şeylerden uzak durmak. Hatta bu belki sosyal medya bile olabilir. Çünkü atıyorum sosyal medyada takip ettiğiniz insanlara bakıyorsunuz. Hayatınızı başkalarıyla kıyaslıyorsunuz falan filan. Bunlar da böyle negatif düşünmenize neden olabilir. Sosyal medya detoksunu tavsiye ederim. Bize iyi gelen bir diğer şey de her zaman olduğu gibi arkadaşlarımızla, etrafımızdaki insanlarla bu konuyu konuşmak. Geçen hafta da diyorum ya ben işte çok böyle depresif bir moddaydım. İşte Pınar'la konuştum, o bana çok iyi geldi. Ama onun dışında da mesela benimle konuşan insanlar oldu ve hani hiç beklemediğim insanlar, atıyorum mesela YouTube'da EMDR videosunu izleyip bana ulaşanlar oldu. Lohusa annelerle ilgili koyduğum videoyu izleyip bana ulaşan yeni bir anne oldu mesela. Onlara moral vermeye çalışırken de şunu fark ettim. Ulan ne kadar depresif bir moddasın ama insanlara ne kadar moral vermeye çalışıyorsun. Neden kendine de aynı şefkati göstermiyorsun ve kendine de moral vermeye çalışmıyorsun bu şekilde diye düşündüm. Ve ondan sonra kendi iç sesimin de benimle moral verici konuşmalar yapmasını sağlamaya çalıştım. Bu da bana çok iyi gelen bir şey oldu. Yani işte dediğim gibi kolay zamanlar değil. Gerçekten zor bir zamandan geçiyoruz. Bunu yadsımamak lazım. Çok içselleştirdik ve artık sanki böyle normalleştirdik gibi olsa da aslında öyle değil. Ama ne yapalım yani bu başımıza geldi ve bunu bir şekilde yaşamak ve atlatmak durumundayız. O yüzden hani bu şeylere çok odaklanmadan, sürekli böyle işte kaç vaka çıkmış bilmem ne böyle aşırı haberleri takip etmeden kendimizi mümkün mertebe negatif şeylerden de izole ederek pozitif bir ortam yaratmaya çalışmamız gerekiyor. Bu hafta benim bu pozitif ortamı yaratmamda da benim en çok işime yarayan şey ne oldu biliyor musunuz? Ben Bursa Anadolu Lisesi 2000 yılı mezunuyum. Alkış, alkış, alkış. <laughs> Bursa Anadolu Lisesi 2000 mezunları bir WhatsApp grubu kurmuşlar ve beni bu gruba dahil ettiler.
Yani içeride 200'e yakın kişi var ve gerçekten hiç susmamacasına konuşuyorlar. Yani o arkadaşlarım bana şu anda bir nostalji yaşatıyorlar. Ve nostaljinin psikolojimiz üzerinde gerçekten çok pozitif etkileri olduğu araştırmalarca da kanıtlanmış bir durum. Önümüzdeki haftalarda da nostaljinin psikolojimizdeki pozitif etkilerinden bahsedeceğiz ve size bu WhatsApp grubundaki arkadaşlarım ve işte bana yaşattıkları güzel şeylerden biraz bahsetmek istiyorum gerçekten. Apayrı bir videonun konusu bu. Yine de işte nostaljik şarkılar da dinleyebilirsiniz bu pozitif enerji için diyerek videomu artık sonlandırıyorum. Bu dönem gerçekten elinde sonunda bitecek, yani geçecek. Lütfen negatife çok kapılmadan pozitif şeylere sarılalım ve en az hasarla bu dönemi atlatmaya çalışalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.